Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Sessiz konuşuyorum çünkü herkes yatıyor. Şöyle göstereyim. Herkes yatıyor. Günlerden, günlerden Perşembe saat yedi. Sabah yedi. Biz karşıya nişan alışverişine gidiyoruz. Eminönü artık nereye kayınbabam götürürse. Böyle canlar, bir pardesünü takacağım sadece. O kadar fazla bir şey götürmek istemiyorum. Hani ayağıma da rahat ayakkabı giydim. Hayırlı gidip hayırlı gelelim canlar. Kazasız belasız gidip kazasız belasız gelelim. İnşallah mutlulukla, huzurla gidip gelelim. Güzellikle gidip gelelim inşallah. Cümlemiz için bir de benim hanemdekiler için bir de ben. Nigar geliyor, Sümeyra geliyor. Hmm, şey kız kardeşi geliyor. Şey Nigar'ın. Ben, kaynanam, kayınbabam. Şimdi telefon etti kaynanam, aşağı in diyor. Aşağı iniyorum. Yoksa bulaşık makinesini boşaltacaktım canlar. Tam bulaşık makinesini açtım. Artık Merve boşaltır. Çöpü hazırladım. Ee, çamaşır vardı, katladım, yerine koydum arkadaşlar. Yapabildiğim bu kadar. Gerisi de Merve'ye emanet. İlkten Allah'a, sonra Merve'ye emanet. Biz gidiyoruz canlar. Hayırlı alışverişlerimiz olsun inşallah. Ay gözler, gözler şiş. Kuş seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Çok muhteşem. Şöyle göstereyim kaynanamla kayınbabama. Şöyle. Nişan alışverişine gidiyoruz inşallah. Hayırlı gidek, hayırlı gelek.
İnşallah.
Vapura geldik canlar.
Azami geçsem sekiz dokuz saatte giderim. Hiç, hiç yakalanmadım.
Birkaç kere genç.
Ya orada bak.
Yolculuğumuz başladı. Hayırlı gidelim inşallah.
Yağmurları görmedim.
Haydarpaşa. Tarihi Haydarpaşa.
Hava soğuk be. Evet, soğuk. Değil mi? Hava
Yeterim ondan. Saf direği. Değildim donuna kadar ıslandım. Anam ben de bağırarak konuşuyorum.
Oradaki adamlar da beni sen ne diyorlar?
Demek ki adamlar da benim gibiymiş aynı. Haydi bayanlar. Başladık. Ya Allah ya Bismillah. Eminönü gezimize başladık. Gelin kızımız önde. <laughs>
Güneş. Biz açacağız herhalde.
He, yardım edeceğiz. Dükkanlar açımına yardım edeceğiz inşallah.
Sonra diyor ki demedim.
Şöyle. Eyüp'e. Sabah saat sekiz. Yine maşallah.
Kahvemizi alacağız.
Evet, kahvelerimizi alacağız. Kahve içmezsek güne başlamıyoruz.
Kahve içmeyi ben güzeli gelen olsun yok. Bence de bunu
Ha.
O da küçük gelip onun kızı kayfem içine durmadan kayfe yok. Ben kullanmadım. Şeyde bir de geçen geldim.
Kahvaltıcılar.
Kayfe yok şansım. İçine gitti de çıkarttı.
Ay çok korkarım. Evet. Ay lokumlara bakın. Canlar rengarenk. Allah herkesin işini gücünü açık etsin. Bir de şöyle göstereyim canlar. Bizimkiler,
Yapma. Tevfik izin aldın mı benden?
bizimkiler önde gidiyor. Ay yaprakları görüyor musunuz canlar? Eski kaşar çok severim. Çok muhteşem. Oh, maşallah. Oy oy oy. Şu bizim Adana'nın meşhur acur turşusu.
Canlar burada olsanız var ya, kahve kokusu mis gibi geldi. Bak sıra yok. Hepsinde şanslıyız. Dur bakayım. Yasin şansını.
Şanslı olmak için sekizde geldik.
Yasin şansını dedesinden mi aldı yoksa?
Evet, kesin.
Hanımlar kahve kuyruğunda. Kime? Kuru kahveci Mehmet Efendi mahdumları. Ne demek acaba mahdumları? Çocukları mı ki? Kuru yemişçi kahvaltıcılar canlar. Şurası da şey ne?
Mısır çarşısı.
Mısır. Ha bu başka kapısı. Hele diyorum ki biz öbür kapıdan geçiyorduk değil mi?
Evet, hani dört tane var.
Evet. Sabah kahvaltısı yapıyoruz.
Niye sen lazımsın bana, sen de giy.
Senden geçmiş artık. Sen seyredeceksin gelinleri.
Niye? Niye? Yo, öyle değil.
Ee, zamanında alacaktın.
Bu lazım bana.
Şimdi ne alacaksın?
Bu lazım.
Zamanında alacaktın sen onu.
Çok güzel modeller var canlar.
Aldım her şeyi.
Aldıysan tamam.
Bir sormayayım almış mıyım almamış mıyım?
Şimdi hiç almışa benzemiyor ama bilmem.
Çok cimriyim de ondan.
Aldım tablo. Ben hiç almışa tahmin etmiyorum. Gel kızım gel. Şimdi bana yapılacak mı geride kalacak. Bak arkasına falan.
Maşallah.
Bana bak bir elbise gibi değil o.
Arkası çok harika. Çok muhteşem.
Findanlı ya.
Tavus kuşu gibi arkası. Çok harika. Sabah nasıl sakindi arkadaşlar. Şu bu dışarıda gördükleriniz var ya. Bunlar. Müşteri çekiyorlar. Hep müşteri çekiyorlar. Armine'ye geldik. Sümeyra beğenmedi. Çıkıyor. Kuyumcuya geldik canlar.
Çok harika. Sümeyra çantanı bana ver. Çok güzel takılar. Arkadaşlar. Hmm, çok harika canlar. Şöyle bir göstereyim. Çok harika. Yerim ben sizi, yerim ben sizi. Çok harika modeller var. Altın modelleri var. Sade soda.
Sade mi limonlu mu diyor?
Bir tane de sade soda Aygün Usta.
Yemek molası verdik herhalde.
Abi kapatıyorum ağzını.
Bundan sonra eve geçeceğiz inşallah. Çok yorulduk, çok.
Şu bir. Hemen. Efendim.
Kaynanam hele pili bitti.
İki tane pilavlılar burada. Pilavlılar burada.
Havlular arkadaşlar. Bunlar da sofra bezleriymiş. Bu da aşağıdaki normal eski sofra bezlerinden. Cüzdanlar, çantalar. Burası cıvıl cıvıl. Çok harika. Önlüğün güzelliğine bakın arkadaşlar. Böyle. Vallahi burayı diyorum ya, beş milyarla gelsen eksiğini alamazsın. Yani yetişmez paran. Hani beş on diyorlar ama çok harika. Burası Kürkçü Han oluyormuş canlar. Yani buralar da pahalı. Karşı deyip şey yapmayın. <laughs> Nigar alışveriş telaşında. Ben de size şöyle çekeyim. Şöyle çekim canlar. Çok harika. Bunlar ne oluyor? Ha, ince şeyler, pikeler. İçeride çeyizlik oda takımları var, ranıllar var.
Çok harika. Sanki papatya açmış. Üç boyutlu diyorlar onlara. Canlar canlar. Çok harika. Eminönü'ne gelince kuşları görmeden gitmeyin demeyin. Kuşları gördük. Gidiyoruz. Yem veremedik ama bu sefer. Mısır Çarşısı'nın kapısı. İnşallah yazın bir gün sakin geleceğim. Canlar beraber gezeceğiz inşallah. Şöyle.
Sadece on beş dakika ayır. Tanımadığın bir insanın hayatına iyilikle dokunabilirsin. Kan bağışınla ihtiyaç sahibi olmak için seni bekliyoruz.
He? Aha aha babam orada. Mahşer yeri, herkes ekmek peşinde arkadaşlar. Sabah nasıldı? Çekmedim. Dükkanların hiçbiri açık değildi. İnsan hiç yoktu. Bizden hariç iki üç kişi vardı. Şöyle çekim. Bir yandan da balık kokuyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadarlık olsun. Yarın görüşmek üzere. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Belki vapurda da açarım da kapanışı şimdiden yapayım canlar. Yarımız önde, yarımız arkada gidiyoruz. Kaybolmadan şu havada yağmur yağdı. Gelinliği almadık, merak edenlere söyleyeyim. Sabah kimse yoktu.
O nereye gitti bile sanmıyorum.
Anne simit alalım.
Kadıköy'den mi alayım dedi buradan mı?
Sabah kimse yoktu.
O nereye gitti bile sanmıyorum.
Anne simit alalım.
Kadıköy'den mi alayım dedi buradan mı?
Yok. Ha, ben çekiyorum. Şöyle. Ama nasıl biliyor musun? Mısır kokuyor. Balık kokuyor. Karışmış birbirine. Bizim tayfa. Aa, bu hanımı kaybetmeden bir eve gitseydik. Çiçekçi, böcekçi.
Ben kaybolmam öyle abla.
Şükür yağmura tutulmadan bindik arkadaşlar.
Sayın yolcularımız, Karaköy iskelesine yanaşmaktayız. İnecek yolcularımıza lütfen müsaade ediniz.
Dear passengers, we are approaching the port of Thank you for allowing passengers to get off.
Karaköy.
Karaköy'den yolcu alınıyor. Canlı. Çok eski evler. İstanbul'da olanlar kaç senelik kim bilir. Bir laf var ya, dili olsa da konuşsa. Şöyle göstereyim canlar. Burası da Kadıköy rıhtımı. Araba biraz ileride. Burada bindik. Öbür tarafta indik. Biraz yürüme yolumuz var. Şöyle bir göstereyim. Gidiş güzeldi, dönüşte hışır oldu. Ama hayırlı gittik, hayırlı geldik.
Adam okudu ya adam.